Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı dizisinin setinden yepyeni kareler getirdik. Bildiğiniz üzere başrol oyuncusu Neslihan Atagül hastalığı nedeniyle diziden ayrılmış durumda ve onun yerine ise Tuba Büyüküstün geliyor. İşte dün, e, fanları ile bir video paylaştı ve Bodrum'a gittiğini açıkladı. Sefirin Kızı dizisinin çekimleri için Tuba Büyüküstün Bodrum'da bulunuyor. İşte sizler için ilk kareleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Herkes diziyi çok merak ediyor. Acaba neler olacak? Sefirin Kızı dizisi bundan sonra reytinglerde ilerleyecek mi yoksa düşecek mi? Tuba Büyüküstün daha önce de Engin Akyürek'le, e, başrolleri paylaşmıştı ve herkes tarafından sevilen bir diziydi. Bakalım şimdi Sefirin Kızı'nda nasıl birliktelik yakalayacaklar? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.